Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda sözlü dönemi konuşmuştuk. Şimdi yazılı döneme geçiyoruz ve başlıyoruz. Yazılı dönemde arkadaşlar bir Uygur dönemi, bir de Göktürk dönemi var. Yani iki dönem karşımıza gelecek. Göktürklerde hangi yazıtlar var? Göktürk yazıtları adı üzerinde, yani Orhun yazıtları var. Göktürk yazıtlarında üç taş var. Birinci taş TONYUKUK adına yapılmış. Arkadaşlar bu taş TONYUKUK kendisi yazıyor. Yazarı da kendisi. Doğal olarak bir baskı yok. Tepesinde bir lider sultası, yani arkadaşlar lider etkisi yok. Doğal olarak ne yapmış? Kendi kendine yazmış, samimi yazmış, sade yazmış ve kendi isteğiyle yazdığı için de ana özelliği taşıyor. Arkadaşlar ikinci ve üçüncü taşlar Kültiğin adına ve Bilge Kağan adına yazılmış. Bunları kim yazdırmış, kime yazdırmışlar arkadaşlar? YOLLUĞ TİĞİN'e yazdırılmış. Yani bu taşlar arkadaşlar, ikinci ve üçüncü taşlar sipariş taşlar. Yani bir yazara denmiş ki yazın, o da yazmış. Türk Edebiyatı'nın ilk yazarı denebilir YOLLUĞ TİĞİN için. Şimdi hemen bakıyoruz. Peki Orhun yazıtları arkadaşlar kaç harfli Orhun Göktürk alfabesiyle yazılmış? otuz sekiz harfli Göktürk alfabesiyle yazılmış. Göktürk alfabesiyle yazılmış arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yazılı ilk ürünler diyebiliriz. Yazılı ilk ürünler. Yazılı ilk ürünler. Bu ürünler. Aslına bakarsanız arkadaşlar altıncı yüzyılda Yenisey yazıtları da var. Ama Yenisey yazıtları mezar taşı kitabeleri özelliği taşıdığı için bunlarda arkadaşlar herhangi bir edebi nitelik bulunmaz. Yani biz mezar taşları üzerinde yazılan yazılara bir edebi hüviyet yükler miyiz? Hayır. Onlar arkadaşlar herhangi bir edebi özellik taşımadığı için, yani bir de silindiği için o bölgedeki arkadaşlar karasal, aşırı karasal iklimden dolayı fiziksel parçalanma gerçekleşmiş. Bu fiziksel, bu fiziksel parçalanma, bir de konuşabilsem, bu fiziksel parçalanmadan dolayı arkadaşlar ne olmuş? O taşların yüzeyindeki kırılmalar olmuş, parçalanmalar olmuş, aşınmalar olmuş. Bu yüzden arkadaşlar okunamamış. Tam okunamadığı için de edebi nitelik kazanamamış. Yani kısacası biz arkadaşlar Yenisey yazıtlarını pek sormuyoruz bu yüzden ve ilkine ne sayıyoruz? Göktürk yazıtları sayıyoruz. Peki yazılı ilk ürünler arkadaşlar yazı bu dönemde karşımıza gelecek. üç tane taş var. Birinci taşımız arkadaşlar e, TONYUKUK kitabesi.
Evet, TONYUKUK, yani Vezir TONYUKUK kendi adına yazıyor arkadaşlar kitabesi. Peki Vezir TONYUKUK kitabesi arkadaşlar e, kim tarafından yazılmış? Kendisi yazıyor. Yazarı Vezir TONYUKUK. Yazarı TONYUKUK. Evet, yazarı kimmiş? TONYUKUK. Kaçıncı yüzyıl? yedi yüz yirmi yılı. Yani kaçıncı yüzyıl arkadaşlar? sekizinci yüzyıl. Yani yedi yüz yıllara biz ne diyeceğiz? sekizinci yüzyıl. Bazı arkadaşlar bunu tam takdir edemiyorlar. Mesela dokuz yüzüncü yıllara ne diyeceğiz? onuncu yüzyıl. onuncu birinci yıllara ne diyeceğiz arkadaşlar? on birinci yüzyıl diyeceğiz. Mesela bin yetmiş kaçıncı yüzyıldır? on birinci yüzyıldır. Yani bir sonrasıyla takip ediyoruz. Arkadaşlar yedi yüz yirmi ka- kaçıncı yüzyıl olacak? sekizinci yüzyıl. Yüzyıllar önemli. Peki arkadaşlar bu eser nasıl bir özellik taşıyacak? Bir, ana özelliği taşıyacak. Adam kendisi yazıyor. Tepesinde bir lider, bir baskı yok. Ana özelliği taşıyacak. Samimi yazılan bir eser olacak ve sade bir dille yazılacak. Nutuk özelliği burada yok. Yani nutuk söylev özelliği yok arkadaşlar. Bu ifade burada önem arz edecek. Şimdi arkadaşlar ikinci taşımız, ikinci taşımız Kültiğin kitabesi. Evet, Kültiğin kitabesi. Peki arkadaşlar Kültiğin kitabesi kaçıncı yüzyılda yazılacak? yedi yüz otuz iki, yani kaçıncı yüzyıl oluyor yine yedili olduğuna göre sekizinci yüzyıl. Bir sonrasıyla takip ediyoruz. yedi yüzüncü yıllar, yedi yüz yıllarsa sekizinci yüzyıl dememiz gerekiyor. Peki arkadaşlar sekizinci yüzyıldayız. yedi yüz otuz iki. Peki yazarı kimdi? Evet. Yazarı YOLLUĞ TİĞİN'di değil mi arkadaşlar? Evet, neymiş? Yazarı YOLLUĞ TİĞİN diyebiliriz. Arkadaşlar burada da mantığı şu şekilde kafanızda kurun. Düşünsenize siz bir yazarsınız, yani YOLLUĞ TİĞİN'in yerine empati kurun, kendinizi onun yerine koyun. Bir yazarsınız ve devrin güçlü hükümdarı Bilge Kağan size emir veriyor. Diyor ki öyle bir metin yazacaksın ki bu taşlar, bu mermerleri kazıyacağız ve sen tarihe geçeceksin diyor. Siz ne yaparsınız ister istemez? Kelimeleri seçerek yazarsınız. Böyle bir cafcaflı ifadeler kullanırsınız. Daha böyle seçkin kelimeler kullanırsınız. Yani arkadaşlar burada elit bir ifade karşımıza gelecek. Söylev üslubu karşımıza gelecek. Nutuk üslubu karşımıza gelecek ve siyasetname dili karşımıza gelecek. O zaman arkadaşlar bu eser, bu eser bir siyasetname, Siyasetname, bir söylev havası, söylev havası arkadaşlar, bir de e, seçkin dil karşımıza getirecek arkadaşlar bu eser. Bir de arkadaşlar Kültiğin'i kim anlatacak? Kardeşi Bilge Kağan anlatacak. Yani Bilge Kağan'ın ağzından kardeşi Kültiğin anlatılacak. O zaman şöyle diyelim. Bilge Kağan'ın ağzından kardeşi Kültiğin anlatılır diyoruz. Kardeşi evet, Kültiğin anlatılır diyebiliriz. Şöyle yazayım. Evet. Arkadaşlar Bilge Kağan kitabesi de Kültiğin kitabesiyle çok benzer nitelikler taşıyacak. E doğal olarak yaratıcısı aynı, yani yazanı aynı arkadaşlar. YOLLUĞ TİĞİN yazmış. E, YOLLUĞ TİĞİN yazmışsa doğal olarak arkadaşlar aynı baskılar, aynı siyasi otorite altında, emir altında yazmış. Siyasetname özelliği, söylev özelliği, seçkin dil burada da karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar Bilge Kağan'ın halkına ve halefi olan yöneticilere öğütleri anlatılacak. Evet, şimdi o zaman yine kısa kısa bahsedelim. Yılımız çok önemli yine. Bu yedi yüz otuz beş yılında yazılacak. Yani kaçıncı yüzyıl yine? sekizinci yüzyıl. Bu yedi yüz otuz iki idi. Diğeri bu yani ne olacak? yedi yüz otuz beş yılında yazılmış olacak. TONYUKUK kitabesi kaçtı? yedi yüz yirmi yılında idi. Peki arkadaşlar yazarı kim yine? Evet, yazarı kimmiş? Aynı YOLLUĞ TİĞİN. Şimdi YOLLUĞ TİĞİN olduğuna göre arkadaşlar e, üslup da aynı olacak doğal olarak. Bir siyasetname üslubu göreceğiz. Siyasetname üslubu. Arkadaşlar yine bir söylev yani nutuk havası üslubu göreceğiz. Ve seçkin ifadeler göreceğiz. Seçkin ifadeler, seçkin dil göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Kültiğin kitabesinde ne anlatılıyordu? Bilge Kağan'ın ağzından kardeşi Kültiğin anlatılıyordu. İşte burada da arkadaşlar Bilge Kağan'ın halkına ve yöneticilere, yani halefi olan yöneticilere, kendisinden sonra gelen yöneticilere öğütleri anlatılacak. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bilge Kağan'ın Bilge Kağan'ın halkına ve yöneticilere, halkına ve yöneticilere öğütleri anlatılır diyebiliriz. Yöneticilere öğütleri anlatılır.
Peki arkadaşlar bu taşlar, yani TONYUKUK, Bilge Kültiğin ve Bilge Kağan yazıtları kim tarafından deşifre oluyordu? Yani bunu kim te-, taraf kim deşifre ediyordu arkadaşlar? Danimarkalı Thomsen. Sene kaç? bin sekiz yüz doksan üç. Evet arkadaşlar, o zaman hemen burayı da not edelim. Danimarkalı Thomsen ilk kez bu metinler içindeki hangi kelimeyi deşifre etti? Tengri kelimesini, yani Tanrı kelimesini deşifre etti. Onu da söyleyelim. Biraz lüzumsuz bir ayrıntı ama söylemiş, söylemekte fayda var. Peki arkadaşlar bunları söylemekte fayda var. Şimdi isterseniz hemen Danimarkalı Thomsen, Danimarkalı ünlü Türkolog, Türkiyatçı Thomsen deşifre eder diyebiliriz arkadaşlar. Deşifre eder. Sene kaç? Sene kaç? bin sekiz yüz doksan üç. bin sekiz yüz doksan üç diyebiliriz. Arkadaşlar yine tarihçi, ünlü tarihçi Cüveyni bunu keşfedecek. İlk bulan kişi de Strah Lambert denen bir subay arkadaşlar. İsveçli bir subay bulacak bu taşları. Peki arkadaşlar aynı zamanda Radloff da bu süreçte etkili olan isimlerden, onu da söyleyelim. Ama arkadaşlar karşımıza gelecek bilgi bu bilgidir. Diğerleri çok fazla sorulmaz ve de çok da önemli değil arkadaşlar. Şimdi bu kısmı geçiyorum. Ve arkadaşlar Uygur metinlerindeyiz. Uygur metinlerindeyiz. Evet, Uygur metinlerindeyiz. Nasıl özellik taşıyacak Uygur metinleri? Dini metinlerdir. Unutmuyoruz. Dini metinlerdir. Kaç harfli Uygur alfabesiyle yazılmış? on sekiz harfli Uygur alfabesiyle yazılmış. Evet, Uygur alfabesiyle yazılmış. Uygur alfabesiyle yazılır diyoruz. Uygur metinleri iki destandan bahsedecek. Hangi destanlar onlar? Bir göç destanı, bir de türeyiş destanından bahsedecek. Evet, türeyiş ve göç destanlarından bahseder diyelim. Burada konuşulan destanlar. Hangi metinler var arkadaşlar burada? Altun Yaruk, Altun Yaruk, Sekiz Yükmek, Sekiz Yükmek, IRG BİTİG, IRG BİTİG, KALYANAMKARA PAPAMKARA hikayesi, KALYANAMKARA ve PAPAMKARA hikayesi.
Ve Böğü Han'ın Mani rahipleriyle konuşması. Böğü Han'ın Mani rahipleriyle konuşması. Arkadaşlar bu metinlerin sadece adını bilmeniz yeterli. Fal kitabı falan var bunların içinde arkadaşlar. Yani çok ayrıntıya girmeye gerek yok arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Evet, Manihaizm ve Budizm etkisi var. Burada da bunlara dikkat ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar İslami döneme geçiyoruz. Yani İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'na geçiyoruz ve geçiş dönemindeyiz. Peki geçiş döneminde biz nelerle tanışacağız? Hemen bakalım arkadaşlar. Aruzla tanışacak. Aruzla, aruz ölçüsüyle yani. Peki arkadaşlar Arapça, Farsça kelimelerle tanışacak. Arapça, Farsça kelimelerle tanışacak. Evet, Arapça, Farsça ile tanışacak. Peki arkadaşlar yine geçiş döneminde Türkler nelerle tanışacak? Gazel, kaside, mesnevi gibi türlerle tanışacak. Gazel, kaside ve mesnevi gibi türlerle tanışır diyelim. Gibi türlerle tanışır. Peki arkadaşlar burada öncesinde yarım kafiye vardı İslam öncesinde. Burada neyle tanışacağız? Zengin kafiye ile tanışacağız. Evet, zengin uyakla tanışılır. Uyakla tanışılır. İslam öncesinde dörtlük vardı. Burada neyle tanışacağız? Arkadaşlar beyitle tanışılır burada. Ve arkadaşlar ağır dille tanışılır. Evet, ağır ve sanatlı dille tanışılır diyebiliriz. Evet, sanatlı dille tanışılır diyebiliriz. O zaman arkadaşlar geçiş döneminin özellikleri neymiş? Aruz gelecek. Aruz yoktu öncesinde, İslam öncesinde. Arapça, Farsça gelecek. Öncesinde Arapça, Farsça yoktu. Gazel, kaside, mesnevi gelecek. Öncesinde gazel, kaside, mesnevi yoktu. Zengin uyak gelecek. Öncesinde yarım uyak vardı. Beyit gelecek. Öncesinde dörtlük vardı. Ağır ve sanatlı dil gelecek. Öncesinde saf, arı, duru Türkçe vardı. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyelim. Bir de tasavvufla tanışacağız. Burada neyle tanışacakmışız? Tasavvufla tanışılır diyebiliriz. Evet, peki şimdi arkadaşlar geçiş dönemi eserlerindeyiz. KUTADGU BİLİG kaçıncı yüzyılda yazılacak öncelikle? on birinci yüzyılda yazılacak. Yani arkadaşlar bin yetmiş bir bin yetmiş ikide Türklerin Malazgirt'le Anadolu'ya geldiği yıllarda yazılacak KUTADGU BİLİG. Yazarı kimdi? Yusuf Has Hacip'ti. Evet, yazarı kimmiş? Yusuf Has Hacip diyebiliriz.
Peki arkadaşlar kelime anlamı neydi? KUTADGU BİLİG. Yani bilgi demek, Kutadgu mutluluk veren bilgi anlamına gelecek. Evet, neymiş? Mutluluk veren bilgi anlamına gelecek. KUTADGU BİLİG kaç beyitten oluşacak? altı bin altı yüz kırk beş beyit ve arkadaşlar yüz yetmiş üç dörtlük. yüz yetmiş üç dörtlükten oluşacak. Peki arkadaşlar ilk neydi bu? İlk siyasetname. İlk siyasetname. Arkadaşlar ilk neydi yine? İlk mesnevi. Aruzla yazılan, Aruzla yazılan ilk eser. İslam etkisindeki, İslam etkisindeki ilk eser diyebilirim arkadaşlar KUTADGU BİLİG için. Peki arkadaşlar öğüt veren bir eser midir? Evet, öğüt veren bir eserdir. Arkadaşlar peki KUTADGU BİLİG amacı nedir? Türklere bir şehname kazandırma arzusuyla yazılmış. Yani İranlıların şehnamesi örnek alınarak yazılmış. Bu da arkadaşlar böyle bir amaçla yazılmış bir eser. Evet, KUTADGU BİLİG hangi lehçeyle yazılmış? Hakaniye lehçesiyle yazılmış. Evet, Hakaniye lehçesiyle yazılmış bir eser. Ve arkadaşlar alegorik bir eser midir? Evet, alegorik bir eser. Peki arkadaşlar alegorik eser ne demek? Dört tane alegori var. Gün doğdu, ay toldu, odgurmuş ve öldürmüş denen dört tane arkadaşlar alegori var. Peki birincisi arkadaşlar gün doğdu. Gün doğdu. İkincisi arkadaşlar ay toldu. Ay toldu. Ve üçüncüsü arkadaşlar öldürmüş ve odgur, odgurmuş diye arkadaşlar tipler var. Bunlar neleri temsil edecek arkadaşlar? Gün doğdu, hükümdarı, adaleti temsil edecek. Yani bu adalet diyelim. Aynı zamanda nedir? Hükümdar. Aytoldu arkadaşlar neyi temsil edecek? Veziri temsil edecek. Yani mutluluğu temsil edecek. Evet, vezir yani mutluluk. Öldürmüş vezirin oğlunu, yani öğüt gibi düşünürseniz arkadaşlar aklı temsil edecek. Oradan bağlamaya çalışın. Öğüt aklı temsil edecek. Odgurmuş da arkadaşlar akıbeti temsil edecek. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da vezirin kardeşini temsil ediyor. Bu da vezirin oğlunu temsil ediyor. Bu veziri temsil ediyor. Bu da hükümdarı temsil ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Kabaca bu şekilde. Evet, Divan Lügat-ı Türk'teyiz. İkinci büyük eserdeyiz arkadaşlar. Yine kaçıncı yüzyıl? on birinci Yüzyıl. Arkadaşlar ilk iki eserimiz kaçıncı yüzyılmış? on birinci yüzyıl. İkinci iki eserimiz, yani ilk ikisi on bir, ikinci ikisi üç ile dört yani on ikinci yüzyılda yazılacak. Şimdi hemen devam ediyoruz. Yani bin yetmiş iki bin yetmiş dört yıllarında yazılmış, yani Malazgirt yıllarında, Malazgirt'le Anadolu'ya geldiğimiz yıllarda yazılmış Divanü Lügatit Türk. Yazarı kimdi? Kaşgarlı. Evet, KAŞGARLI Mahmut. Yazarı kimmiş? KAŞGARLI Mahmut. Peki arkadaşlar bu neydi? İlk sözlüğümüz. Yani ilk Türkçe sözlük arkadaşlar. Peki kaç bin kelimeden oluşacak? yedi bin beş yüz kelimeden oluşacak. Arkadaşlar kelimeler Türkçe, açıklamalar Arapça. Kelime Türkçe, kelime Türkçe, açıklama Arapça. E o zaman amaç ne? Açıklama Arapça. Peki arkadaşlar amaç ne? Amaç? Burada Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılacak. Evet, amaç neymiş? Araplara Türkçeyi öğretmek. Araplara Türkçeyi Türkçeyi öğretmek. Arkadaşlar bazı kaynaklarda Arapçadan Türkçenin üstünlüğünü anlatmak için yazılmıştır diyebilirler. O da yanlış değil ama amaç Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmış bir eserdir. Bunu da söyleyebiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir kültür hazinesi bu. Çünkü o dönemdeki Karluk, Çiğil, Yağma gibi arkadaşlar Türk boylarının neler yaptığını, hangi coğrafyalarda yaşadığını ve arkadaşlar oralardan hangi şiir örnekleri geldiğine kadar bu arkadaşlar eserle görebiliyoruz. Koşuk, Sagu, Sav, Destan örneklerini. Evet. Burada arkadaşlar Koşuk, Sagu, Sav, Destan örneklerini göreceğiz. Koşuk, Sagu, Sav ve Destan örneklerini görebiliriz. Destan örnekleri, örnekleri günümüze bu eserle gelir. Evet, günümüze bu eserle gelir diyebiliriz. Koşuk, Sagu, Sav, Destan örnekleri günümüze hangi eserle gelecekmiş? Divanü Lügati Türk'le gelecek. Hani Alper Tunga Sagusu var ya, Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı falan. O eser mesela, o şiir bize günümüze kadar bu eser sayesinde gelmiştir diyebiliriz. Bu eserle ilgili şöyle yorumlar yapılacak. Tasavvuftan etkilenmiştir diyecek, böyle bir şey olamaz. Burada sözlük zaten. Arkadaşlar burada şundan bahsedilecek yine. Mesnevi türünde yazılmıştır diyecek. Bu bir sözlük, şiir değil ki. Mesnevi diyemezsin. Aruzla yazılmış diyecek. Aruzdan bahsedemeyiz. Bu bir sözlük. Heceyle yazılmış diyecek. Heceden bahsedemeyiz. Bu bir sözlük. Yani kısacası bu tarz düşürme tuzakları yapacaklar. Bu taktiklere dikkat ediyoruz. Arkadaşlar burada bir şeyden daha bahsetmekte fayda var.
Divan Lügatit Türk hani Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmıştı ya. Yani Arapçadan Türkçenin üstün olduğunu anlatmak amaçlı yazılmıştı ya. Farsçadan Türkçenin üstün olduğunu anlatmak amaçlı yazılan hangisidir? Muhakemetül Lügateyn. Bunu kim yazmış? Alişir Nevai yazmış, unutmuyoruz. Tekrar ediyorum o halde. Türkçenin Arapçadan üstünlüğünü anlatan eser Divan Lügat Türk'tür. Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü anlatan eser Muhakemetül Lügateyn'dir. Kıyaslayarak soru gelecek, göreceksiniz. Evet arkadaşlar, son olarak eserle ilgili şunu da söyleyelim. Bu eserin sonunda Türk Dünyası haritası var. Bu neye destek olur? Tarih ve coğrafya destek, derslerine destek olur. Bunu da söylemekte fayda var. Evet, ATABETÜL HAKAYIK kaçıncı yüzyıl? Az önce ben sana dedim ilk iki eser KUTADGU BİLİG ve Divan Lügat Türk on birinci yüzyıldı. ATABETÜL HAKAYIK ve DİVANI HİKMET yani üçüncü ve dördüncü eserler on ikinci yüzyılda yazılacak. Yüzyıllar önemli, unutma. Peki şimdi arkadaşlar ATABETÜL HAKAYIK kaçıncı yüzyılmış? on ikinci yüzyıl. Unutma, bu çok önemli. Peki arkadaşlar yazarı kim? EDİP Ahmet YÜKNEKİ. EDİP Ahmet YÜKNEKİ. Yani arkadaşlar şöyle de söyleyen kaynaklar görülebilir. Yüknekli Edip Ahmet diyen kaynaklar da görülebilir. Yunaklı Edip Ahmet diye de söyleyebilirler. Peki arkadaşlar ATABETÜL HAKAYIK öğüt veren bir eser midir? Öğüt veren bir eser midir? Evet. Peki dört halifeden bahseder mi? Evet, dört halifeden bahseder mi? Evet. Kaç beyitten oluşur? kırk beyit. Kaç dörtlük? yüz bir dörtlükten oluşacak. Unutmuyoruz. Peki arkadaşlar ayet, hadis gibi öğüt veren unsurlar var. Aşırı didaktik unsurlar var, unutmayalım. Ve arkadaşlar bunun dışında dili çok ağır. Yani bu geçiş dönemindeki en ağır eser diyebiliriz. Dili çok ağır, yani dönemine göre yalnız ha. Dönemine göre çok ağır. Bu yüzden buna dikkat. Son olarak arkadaşlar Hakaniye Türkçesiyle yazıldığını söyleyelim. Evet, neymiş? Hakaniye Türkçesiyle yazılacak. Peki bu dönemdeki bütün eserler hangi Türkçe ile yazılmış zaten? Hakaniye Türkçesiyle yazılmış. Peki şimdi bu seriyi de geçiyorum ve arkadaşlar DİVANI HİKMET diyelim. Arkadaşlar Divan-ı Hikmet'teyiz. Kaçıncı yüzyıl? on ikinci yüzyılda yazılmış. Tekrar edelim. on birinci yüzyılda iki eser vardı. KUTADGU BİLİG, Divan Lügat Türk. on ikinci yüzyılda iki eser var. ATABETÜL HAKAYIK, DİVANI HİKMET, unutmayalım. Peki Divan-ı Hikmet'in yazarı kim arkadaşlar? AHMET YESEVİ. Evet, Hoca AHMET YESEVİ diye de söyleyebiliriz. AHMET YESEVİ diyoruz. Peki Divan-ı Hikmet'in dili çok sade. Çok sade yazılmış. Peki hece mi aruz mu doğal olarak? Hece ölçüsüyle yazılmış.
Arkadaşlar peki dörtlük mü beyit mi? Tabii ki dörtlükle yazılmış. Peki tasavvuf etkisi var mıdır? Hocam vardır tasavvuf etkisi. İlk mutasavvıf kimdir? İlk mutasavvıf mutasavvıf Ahmet Yesevi'dir. Ahmet Yesevi. Evet, ilk mutasavvıf kimmiş? Ahmet Yesevi. Peki arkadaşlar Divan-ı Hikmet'in amacı ne? Amaç Türklere İslamiyet'i aşılamak. Evet, amaç neymiş? Türklere İslam'ı aşılamak. Türklere İslamiyet'i anlatmak diyelim. Peki arkadaşlar hikmet ne demek? Tabii ki hikmetin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Ama arkadaşlar buradaki anlamı Ahmet Yesevi'nin şiirlerine hikmet deniyor. Hikmet neymiş o zaman? Hikmet neymiş? Ahmet Yesevi'nin şiirleri. Evet, Yesevi'nin şiirleri diyebiliriz arkadaşlar. Hikmet diye. Şimdi bir sonrasına geçiyoruz ve bu dersimizin son başlığındayız. Dede Korkut Hikayeleri. Dede Korkut Hikayelerinin orijinal ismi nedir? Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisani Taife-i Oğuzan'dır. Amin diyesi geliyor insanın. Maşallah ne kadar uzun bir isim. Yani Oğuzca üzerine yazılmış Dede Korkut kitabı anlamına geliyor arkadaşlar. O uzun ismin anlamı meali bu. Peki Dede Korkut hikayelerinin yazarı Dede Korkut mudur? Hayır. Dede Korkut, Dede Korkut, Dede Korkut kitabın yazarı değil, kitabın yazarı değil, meçhul bir halk ozanıdır. Meçhul bir halk ozanıdır. Evet, Dede Korkut kitabın yazarı değil, meçhul bir halk ozanıdır. Kaç hikayeden oluşur? Kaç bölümden? on iki hikaye ve bir ön sözden oluşur. Evet, on iki hikaye ve ön söz nasıl yazılır? Ayrı yazılır arkadaşlar, unutmayın. Evet, bir ön sözden oluşacak. Peki arkadaşlar adına ne diyeceğim bunun? Destandan halk hikayesine geçiş ürünü diyeceğim. Evet, ne diyecekmişim? Çıkmış soru bunları unutma, çok önemli. Hepsi karşımıza gelecek. Destandan halk hikayesine hikayesine geçiş ürünü diyebiliriz. Geçiş ürünü.
Yani o zaman ne özelliği taşıyacak? Hem halk hikayesi hem destan özelliği taşıyacak. Peki arkadaşlar, nazım nesir var mı? Evet. Destan kısımları nazımla, hikaye kısımları nesirle yazılacak. Nazım nesir karışık. Peki olağan ve olağanüstülük var mı? Hem olağan hem olağanüstü diyebiliriz. Evet, olağanüstülük de var. Peki arkadaşlar, hem İslam öncesi niteliği taşıyacak hem İslam etkisi taşıyacak. İslam öncesi, İslam öncesi ve İslam etkisi, ikisini de barındıracak, unutmayın. İslam etkisi özelliğini de taşıyacak. Hem destan hem halk hikayesi özelliğini taşıyacak Dede Korkut hikayeleri. Olağanüstülükler var, unutmayın arkadaşlar. Ön söz var. İşte Bamsı Beyrek, Deli Dumrul, Boğaçhan gibi hikayeler bu hikayenin içinde yer alacak arkadaşlar. Dede Korkut hikayeleri bu şekilde. Kaçıncı yüzyılda yazıya geçirilecek arkadaşlar? on beşinci yüzyılda yazıya geçirilecek diyebiliriz. Evet arkadaşlar, dersimizin böylece sonuna geldik. Gelecek dersimize görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.